Dava adamı kimdir? Kısaca. Dava adamı, dava adamın dünyasında yeis yoktur. Dava adamın dünyasında mazeret de yoktur. Mazeret yok. Babam böyle diyor. Tamam. Ayet-i kerimede anne ve babaya karşı of dahi demeyiniz diyor. Ama ana babanın hakkına gelinceye kadar önce Allah'ın hakkı var. Allah'ın hakkının yanında ana babanın hakkı kaç kuruş? Önce Allah'ın hakkı bir. Sonra Kur'an-ı Azimüşşan'ın hakkı iki. Sonra Peygamber-i Zişan'ın hakkı üç. Sonra asrın imamının hakkı dört. Sonra anne hakkı beş. Sonra zurnanın son deliği baba hakkı altı. Tahfif manasında konuşmuyorum. Şunun kutsiyet ve ehemmiyeti noktasından konuşuyorum. Anam böyle diyor. Babam da şöyle. Dava adamının dünyasında mazeret yoktur. Benim bir davam var. Bakın şimdi İslam tarihine. Allah Allah. Hazreti Übeyde, Peygamberimiz buyuruyor ki, her ümmetin bir emini vardır. Benim ümmetimin emini de Übeyde'dir. Hazreti Ömer hmm, şehadeti zamanında ölecek. Son anları demişler ki ya emir müminin, senden sonra bize hilafeti deruhte edecek birisini tavsiye et. Demiş ki Ubeyde hayatta olsaydı bila tereddüt onu tavsiye ederdim. Hazreti Übeyde bakın savaşta Müslümanlar bir tarafa, müşrikler öbür tarafa. Aynı aşiret, aynı Kureyş. Übeyde bir tarafta, babası karşı tarafta. Müşrik, kafir. Karşı karşıya geliyorlar. Git baba diyor. Babası onu öldürmek istiyor. Hazreti Übeyde sağ cenaha geçiyor. Sağ cenahta müşriklerle çarpışırken babası tekrar geliyor. Git baba diyor. Bu sefer sol cenaha geçiyor. Babası tekrar gelince sen değil mi ki Allah'ın ve Resulullah'ın düşmanısın, al diyor. Babasını gebertiyor.
Hazreti Ömer, dikkat et, dayısı karşı tarafta. Hazreti Ali bu tarafta, Akil kardeşi öbür tarafta. İmana bakın. Dava adamının dünyasında mani yoktur, engel yoktur. Dava adamı, bakın, dava adamı kimdir? Herkesin sıfırını bitirdiği noktada ayağa kalkandır. Herkesin sıfırını tükettiği noktada ayağa kalkandır. Ben bir hatıramı anlatayım size. Her zaman bazı yerlerde söylüyorum. Mustafa abi de hoşuna gitmişti. Geçen sefer de anlattım. Ben ortaokuldaydım, çocuktum. Cemil isminde bizim bir hemşerimiz vardı. Cemil'in hem fiziği gücü, kuvveti yerinde hem de ağzı da kuvvetli. Lafı, beyanı, ifadesi de güçlü kuvvetli, fiziği de güçlü kuvvetli. Amca çocuklarıyla aralarında bir ihtilaf çıkmış. dokuz on kişi onlar, bu tek. Bunu böyle araya aldılar. Sağdan soldan yumruklarla bunu şey ettiler. Yere düşürttüler. Hiç unutamıyorum. Cemil. Cemil buna şarkta Cemo diyorlar. Cemo. Cemo. Şimdi Cemo yere düştü. Hiç unutamıyorum. Böyle yumruğunu sıktı. Böyle. Tut bardağı. Böyle, böyle. Kuvvetli. Ulan vurun Cemo ölmezdi. Kalktı. Kalktı. Hakikaten böyle sağını solunu şey etti. Açtı. Neyse beş on dakika sonra tekrar yıktılar. Tekrar yere düşünce tekrar yumruğunu sıktı. Ulan vurun Cemo ölmez. Hakikaten Cemo ölmedi. İsmi Ölmez Cemo kaldı. İşte dava adamı Cemo ölmez. Bitti. Onun için bu dünya bir daha gelecek değiliz. İstatlarımızı nemalandırmamız lazım. Gayretimizi artırmamız lazım. Manileri def etmek lazım. Tabii çok mani var. Anam babam değil. En büyük mani sensin. Senin arzuların, senin rehavetin, senin tembelliğin, senin lakaytlığın. Hariçte ve dışarıda arama. Önce kendine sahip çık. Davayı omzuna al. Onun için bize tereddüt eden iki nokta var. Çok mu uzattım? Hmm.
Biri haml etmek. Haml, haml. Haml, hamal deniliyor ya, omuzuna almak. Biri de hazmetmek. Biri haml, hamal. Hizmeti imanı, davayı Kur'an'ı omuzuna almak. Üstad ne diyor? Büyük, gayet büyük, ehemmiyetli, kutsi şu vazife-i imaniye ve davayı Kur'an'ı omuzunuza ihsan-ı ilahi tarafından konulmuş. Ümmeti merhumeyi sahil-i selamete çıkartacak gemide çalışan hademelersiniz. Şimdi ahir zamanda kalb-i külli ve vicdan-ı umumiyi tedavi etme görevi ta ezelden Risale-i Nur'un şahs-ı manevisine ihale edilmiş. Ya biz sahip çıkacağız ya da Allah korusun mukadder olan kıyamet kopacak. Onun için Risale-i Nur talebeleri müntehaptır. Mürit değildir, murattır. Allah seçmiş. Allah bizi bakın şu hizmete seçmiş. Şuradaki insanlardan çok daha kabiliyetli, çok daha kapasiteli insanlar var dışarıda. Onlar bu davayı, bu hizmeti bilmiyorlar. Senin ne meziyetin var? Meziyet senin değil. Sen muratsın, Allah seni seçmiş. Omuzuna koymuş. Öyleyse hamal ol, sırtına al. Yükü taşı. Zerreyimdi ama arşa gebeyimdi. Omuzuna al. Hizmeti omuzuna al. Ben götüreceğim. Ben sahip çıkacağım. Ölünceye kadar ben taşıyacağım. Ahd olsun diye. Azmet. Hamal hamal. Kaptır böyle hamal. Bir de hazmetmek. Hazm. Davayı fikren hazmet. Kalben hazmet. Ruhen hazmet. Latifelerine kadar, dem ve damarına kadar, gecene, uykuna, gündüzüne, hayaline, hissiyatına kadar davayı Kur'ani'yi alemine mahset.
İtalya'da bir <laughs> müzisyen varmış. Adamın dünyası ses ve ritim. O kadar kendini kaptırmış ki mesela bir güvercin kanatlarını çırptırdığı zaman hemen ritme, notaya uyduruyor. Yolda gidiyormuş. Arkadan bir taksi ona güm diye toslamış. Taksinin şoförü bakmış ki adamın fotokopisi çıktı şeye, asfalta, pır. Tabi müzisyen meşhur bir insan, hemen getiriyor, savcılık el koyuyor, ifadesini alıyor ölmek üzere. Soruyorlar ki şoförü gördün mü? Görmedim. Arabanın plakasını okudun mu? Okumadım. Arabanın markasını biliyor musun? Bilmiyorum. Arabanın rengi neydi? Gördün mü? Görmedim. Peki ne gördün? Hiçbir şey görmedim. Fakat arabanın egzozundan si, do, la diye ses geliyor demiş. Bir de hazmetmek. Ruhunda ne var? İçinde ne var? Dünyanda ne var? Uykun ne? Tasan ne? Endişen ne? Elemin ne? Kederin ne? Neyle yatıyor, neyle kalkıyorsun? Ya, az düşün. Allah bizi muhafaza etsin. Böyle gel haftada bir gün. Bizim üniversitede bazı arkadaşlarımız var. Ben üniversitedeki öğretim üyesi arkadaşlara bazen takılıyorum. Diyorum ki bak böyle olmaz. Haftada bir efendim, meyli rahat olan lojmanlarından, evlerinden kalktılar. Arabalarına bindiler ve cumartesi dersi için medreseye doğru geldiler. Üniversiteli arkadaşlar. Kimseye gıybet etmeyelim. Kendi arkadaşlarımızla konuşalım. Meyli rahat olan lojmanlarından kalktılar. Arabalarına bindiler ve cumartesi dersini izlemek için koltuklara oturdular. Ders başladıktan beş dakika sonra makamı tasdiğe geçtiler. Makamı tasdik, Ustadım sen ne diyorsan senin sözün benim başımın üstüne. Beş dakika sonra, ders başladıktan beş dakika sonra makamı tasdiğe yükseldiler. Fatiha deyince gözlerini açtılar. Bazıları da makamı korkora çıktılar. Horladılar. Neyse onlar kalsın. Ders bitince gözlerini açtılar. Sonra çaylarını yudumladılar. Arabalarına binip tekrar meyli rahat beldelerine gittiler. Böyle dava olmaz. Böyle dava adamı olmaz. Haftada bir gün gel, değil mi? Yasak savar gibi. Orada otur, kalk git. Böyle hamiyet de olmaz. Böyle hamiyet olmaz. Alemine girecek. Bakın Kur'an-ı Kerim'de beş altı tane ayet var. Ya, Resulullah çırpınıyor ya. Cenab-ı Hak, ey Habibim, ya, kendini şey yapma, helak etme. Kendini helak etme. Gecesi gündüzü ya bu insanlar ya cehennemden kurtulsun. Bizim Erzurum'da bir müftü vardı. Varmış eskiden. <laughs> Sadık Efendi diye mübarek bir zatmış. Osmanlı döneminin son şeyinde yaşamış. Mübarek bir zat bir gün İstanbul'a gitmiş. Yaşlı ihtiyar gemiye binmiş, bir taraftan öbür tarafa geçecek. Oturuyor. Havada şey yağmurlu, fırtınalı olan bir gün. Gemiye ilk defa binmiş. Bakıyor yarım saat sonra millet şey diyor, koşuşuyor oradan oraya efendim, bağırışanlar, koşanlar şaşırıyor. Ulan bunlar ne yapıyorlar, ne ediyorlar falan anlamıyor da. Gemiye de ilk defa binmiş. Birisi böyle hızlı geçerken bastonu varmış, bastonu böyle ayağının önüne atmış. Ha? Dur demiş. Adam dönmüş. Ne var? Demiş ne oluyor? Adam böyle dönmüş demiş ki ben sana ne diyeyim? Batıyoruz. <laughs> Demiş ki <laughs> ben sana ne diyeyim? Bilmiyorsun ki korkasın. Ya adam demiş ki ben sana ne diyeyim? Bilmiyorsun ki kork korkasın. Ya batıyoruz, batıyoruz.
Peygamberimiz buyuruyor ki, cehennem ateşinin en hafifi, cehennem ateşinin en hafifi Ebu Talib'e isabet eden ateştir. Topuğuna değdiği anda beyni kaynatır. Eğer siz benim bildiğimi bilseydiniz buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam, siz hanımlarınızın yanında yatamazdınız. Siz yemezdiniz, içmezdiniz. Eğer siz benim bildiğimi bilseydiniz, siz dağlara çıkardınız. Keşke insanların kestiği odun olsaydım, taş olsaydım. Eğer siz benim bildiğimi bilseydiniz. Bunu insanları ateşten, cehennemden kurtarmak için Resulullah kendini helak ediyor. Cenab-ı Hak da ikaz ediyor. Ey Habibim, kendini helak etme. Diyor ki Müslümanın biraz tasası olacak, endişesi olacak. Rüyana girecek, hülyana girecek, sevdana girecek. Dava ruhu. Benim bir arkadaşım var. Kayınpederi çok zengin. Türkiye'nin meşhur zenginlerinden birisi sayılır. Silisyum kumları, bu sanayide üretilen kum var, sanayide kullanılan kum var. O kumları şey diyor, satıyor. Birkaç kum fabrikası var. Çok zengin bir insan. Toplamış damatlarını, müdürleri. Başarısını anlatıyor. Aynen demiş ki, toplamış şeyini, damatları, çocukları, müdürleri, onlara performansını, yaptığı başarıları, muvaffakiyet neticesini öğretiyor. Demiş ki, benim dünyamda sadece bir şey var. Kum. Rüyamda, hülyamda, sevdamda bu var. Yürürken kumu düşünürüm. Gezerken kumu düşünürüm. Konuşurken hayalimde kum vardır. Uyurken kumu düşünürüm. Bak. Men talebe ve cedde ve cedde. Adam dikkat et, fena fil kum olmuş. Elinde tesbih, kum, kum, ulan zukkum. Ha işte. Kum. Kim ne isterse Allah verir. <laughs> O da kum istemiş. Ya Allah'tan ne isteyeceksin onu bil. Allah'tan ne isteyeceksin onu bil.
Demek dava adamının dünyasında yes yoktur. Hakikat noktasında bakın, Risale-i Nur'un şahs-ı manevisine liyakat kesbeden bir nur talebesi sahibi rüşt ve davadır. Sahibi rüşt ve dava nedir? Faraza yani varsayımla konuşalım. Risale-i Nur talebelerinin hepsi hizmeti bıraksalar, davayı bıraksalar, hepsi, hepsi, hiç kimse şu hizmette meşgul olmasa, hakiki ve hakikatta nur talebesi sahibi rüşt ve davadır. Onun şevkinde zerre miskal bir azalma olmaz. Sahibi rüşt ve davadır. Ben İslamiyet'i tek başıma bütün kainatın göbeğine çakacağım. Allah'ın rahmetinden ümit kesilmez. İki şeyi de anlatıp dersi bağlayayım. Çok konuştum. Bir, bir her gece bunu, bunu bitirek gitmeden önce bunu inşallah bitireceğiz. Arkasını devam ederiz inşallah. Ayet-i kerimede Cenab-ı Hak bakın vaat ediyor. Küre arzın varisleri diyor. Varisleri benim benim salih kullarımdır diyor. Küre arzın varisleri benim salih kullarımdır. Yani biz salahat noktasından, biz liyakat noktasından Kur'an'a aynı olsak, kainatın veraseti bizimdir. Değil İslam alemi, kainat bizimdir. Allah'ın izniyle. Ayet-i kerimede tebşirat var. Dünyanın varisleri benim salih kullarımdır. Ben size bir şey söyleyeyim. Bir sultan muazzam, muhteşem bir saray yapsa, bir köşk, mükemmel bir köşk tezyin etse, milyarlar, trilyonlar harcasa, mükemmel bir saray, muhteşem bir köşk. E, bu köşk kimin içindir? Ha, sultanlar içindir. Ha, bu köşke çok affedersiniz, itler, köpekler, atlar, enikler girer mi? Bu köşk açılıp onlara tahsis edilir mi? Edilmez. Üstad bir cümle söylüyor. Hikmet-i ezeliyenin sırrı.
Hikmet-i ezeliyenin sırrı. Kainatta, hılkatta, eşyanın yaratılmasında hüsün esastır diyor Üstad. Güzellik esastır. Kubuh, çirkinlik ve küfür kainata bizzat girmemiş. Bil vesile girmiş. Hakaik-i nisbiyenin zuhuru için kötülük girmiş. Hüsün esastır, güzellik esastır. Cenab-ı Hak şu kainatı yaratsın, bu derece mükemmel, bu derece müzeyyen, bu, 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 bu derece efendim, intizamlı halk etsin, sonra bu kainatı ite köpeğe bıraksın. Olur mu? Hikmeti ezeliye muhaliftir. Fıtratta hüsün esastır, güzellik esastır. Yeter ki biz sahip çıkalım. Biz sahip çıkalım. Biz sahip çıkarsak Allah da ikram eder. Bir şart adidir. Biz sebat edelim. Cenab-ı Allah da Hadi ismiyle imdat edecek. Biz gayret edelim, Cenab-ı Hak Hadi isminin cilvesine bizi mazhar kılar. Yeter ki biz azmedelim. Yese düşmek yok. Üç kişidir, beş kişidir. Burası alemi küfürdür, şunlardır, bunlardır. Geç onlar, geç. Davana sahip çık. Ayet-i kerimede geçiyor. Müşriklerle ilgili haber geliyor sahabelere. Ayette geçiyor. Müşrikler savaş hazırlığı yapıyorlarmış. Müslümanların üzerine gelmek için. Bu haberi Müslümanlar duyunca ayette geçiyor, onların imanları arttı. Yani dediler, ulan geleceğin varsa göreceğin de var. Hadi çık meydana. Allah bizi tembellikten, lakaytlıktan muhafaza etsin. Allah şevkimizi artırsın. Hamiyetimizi külleştirsin. Davayı Kur'aniye hakiki hamleden, hazmeden mücahitleri çıkarsın. Avrupa'ya da böyle İslam'ın hakikatlarını Avrupa'nın göbeğine çaktırsın. Amin. Bi hürmeti seyyidil mürselin velhamdülillahi rabbil alemin.